Arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda arkadaşım Koray var. O da oynamamda bana yardım edecek. Bakalım ne kadar bölüm geçti. Koray, sendeyiz.
Evet, şimdi arkadaşlar oynaya basıyoruz ve oynuyoruz.
Arkadaşım biraz utandığı için fazla konuşmayabilir. Onu fazla bir sorun etmeyin. Evet. Hadi vur vur.
Nereye saklanıyorsun? Gel bakalım gel. Sanki seni öldüremeyeceğim. Gel. Korkağa bak korkağa. Ayıcık. Hoş geldin. Sen onu öldür.
Tüh, ayıcık gitti.
Nereye kaçıyor bu ya? Bir ölmedi. Adama bak.
Elmas aladı.
Ne yapıyor? Hayır. Canım çok az, canım çok az arkadaşlar. Ayıcık.
Arkadaşım Koray Karakuş şu anda çok iyi oynadığını görebilirsiniz. Daha arkadaşlık teklifi göndermedim ama bugün gönderebilirim.
Gel bakalım. Hı. Şimdi arkadaşlarımıza yardım edeceğiz. Evet, 10 olduk bile.
Videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlarda yazın. Ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün kazandık. Sırada öbür maç var. Evet, yeni görev geldi. Açalım bakalım.
Ha, şimdi açtık. Tablet biraz donmuştu da.
Evet arkadaşlar, şimdi tek hesaplaşma oynayacağız.
Artık birçok videoda Koray'la beraber olabiliriz. Yani alışsanız iyi olur. Uzun zamandır oyun videosu çekmemiştim. Koray bana bu oyunu tavsiye etti. Ben de oynayayım dedim.
Ben bu hesaplaşmayı hiç oynayamıyorum ya.
Bolca yük toplamalıyız. Yoksa bizi yerler. Hayır, hayır. Yardım edin. Ayıcık, hayır. Kaç, kaç. Hayır, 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 hayır. Şimdi şunu bir öldürelim arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz. Hoppala. Gel bakalım sen. Gel, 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 gel. Hayır. Ya ayıcık.
<laughs> Maalesef bu seferlik kaybettik.
İkinci olduk. Evet, mavi kutumuz geldi. Ondan sonra gold açılacak. Evet, aşağıdan bir şey açılmış. On elmasımızı alalım. Kırmızı da güçlendi. Hangi adamı alalım arkadaşlar? Onu yorumda yazın.
Şimdilik Barley. Adamımızı kullanamadık bugün.
Barley de yeni geldi, o yüzden güçsüz olabilir. Yanımızda bir Barley daha var. Hesaplaşacağız.
O üçü birlikte.
Evet, üçünü birlikte yakaladık. Şimdi lige gidiyoruz.
Barley'in tek güçsüz yanı yavaş olması. Yoksa güzel bence. Bir de hazırken oynayamıyoruz.
Adam at adama.
Koray, video sizce kaç dakika sürsün?
Ya git ya. Git. Hayır. Öldürme beni. Ben... Oha. Nasıl öldürdük arkadaşlar onu? Hesaplaşmayı yenmemiz lazım arkadaşlar bunu. Yoksa arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar hayır. Hayır. Hadi. Hadi. Öl. Öl. Yes. Oo, kazandık. Şimdi Enes'e veriyoruz.
Arkadaşlar videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Yine de oynayalım biraz. Ben Koray gibi güzel oynayamıyorum. İki adımda gebereceğiz. Lan kim lan o? Gir lan şimdi. Gözüm görmesin seni. Oo, kaçalım kaçalım.
Bastın mıydı da oluyor.
Adam bizi kaparsa.
Enes kaç. Enes. O çok güçlü Enes kaç.
Hayır. Abicim ben hiçbir şey.
Geliyor.
Aa, kimsin lan sen? Yürü lan. Gözüm görmesin.
Enes. Eyvah. Enes.
<clears throat> Tüh, kaybettik. Arkadaşlar bugünlük videoyu kapatıyoruz. Başka bir gün görüşmek üzere.